Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak altmış bir bin beş yüz dolarlarda. Bitcoin'i nereden satmalıyız? Hangi seviyelerde satış yapacağız? Bitcoin boğa sezonuna başladık mı? Hangi evredeyiz? Hangi bölgelerde satış yapılacak? Satış bölgesine girdik mi gibi soruların cevabını bu videoda net bir biçimde bulacaksınız. Videonun başında söylemek isterim ki boğa sezonun çok başındayız. Mega boğaya doğru gidiyoruz. Bu yükselişler yükseliş değil arkadaşlar. Peşinen bunları söyleyeyim. Bitcoin on beş bin dolarlardayken bedava kampanyalı alım fiyatlar, yirmi sekiz bin dolarlardayken yirmi on bin dolarlara düşecek söylentisine cevabımız asla düşmeyecek diye net bir biçimde konuştuk arkadaşlar. Bunların hepsine bakacağız. Bitcoin nereye gidiyor? Dev bir boğa sezonu geliyor. Sakın ha satış yapmayın. Net ve açık bariz bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Analizlere, grafik analizlere net bir biçimde bakacağız. Bitcoin iki yüz elli bin dolara gidebilir mi? Bu potansiyeli grafiklerde ölçüp herkesin anlayacağı bir dilde anlatıyor olacağım. Videoyu beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. Bir saniyenizi almayacak beğen butonuna lütfen dokunalım. Videoda arkadaşlar duraksama ve harflere tam basamama olasılıkları çok yüksek. Çünkü ilaç kullandığımdan dolayı ağzımın içi biraz uyuşuk. Şimdiden söylemiş olalım. Beğeni yaptıysak zaman kaybetmeden dev bir boğa sezonuna gidiyoruz. Analizimize geçelim. Ekranımı sizlere aktardım. Anlık olarak arkadaşlar daha demin de söyledik. Bitcoin'i beni kanalı sıkı takip eden arkadaşlarım çok iyi bilir ki yeni katılanlar var. Bundan dolayı bir tekrar yapmakta fayda var. Hiçbir bölgede satış yapılmaması gerektiğini, bu bölgelerde Bitcoin çok ucuz, toplayalım, kaçınılmaz bir yükseliş sezonuna gidiyoruz. İşte bazı uzmanlar makroekonomi dağılık, işte dünyada bir kriz var. Bunlar arkadaşlar makroekonomi, teknik temel analiz hepsini birleştirerek sizlere sonuç itibariyle Bitcoin ve kripto varlıkların toplamanın mantıklı olduğunu söyledik. Makroekonomide sıkıntı var, globalde bir sıkıntı var. Fakat bunlar yükselişe engel olamayacak yeni bir teknoloji önümüzde duruyor. Mega boğa, dev bir hiç gözükmemiş bir boğa sezonuna doğru gidiyoruz. Bitcoin arkadaşlar büyütelim. yirmi sekiz bin sekiz yüz bölgesi, on beş bin dolarlar, her bölgede operasyon düşümleri yaptılar. Nitekim arkadaşlar her bölgede topladım, alım yaptığım bölgeleri de sizlere gösterdim. Bu düşüşler yapay düşüşler, sadece malı elinizden ucuza topluyorlar. Lütfen satmayın dedim arkadaşlar. Bu düşüşlerin sertleştiği dönemlerde on bin dolara düşecek dediler. Dip seviyeler bunlar arkadaşlar kafadan olacak olmayacak değil. Hepsinin bir döngüsel cycle'larını, grafik analizlerini, resmi verilerini gösteriyorum size. Bakın Bitcoin on bin dolara asla düşmeyecek dedim ve nitekim on beş bin dolarlardan döndü. altmış dört bin dolarları gördük ve Bitcoin yükselişi hala başlamadı. Neler demek istediğimi videonun ilerleyen kısmında net anlayacağız.
Bitcoin arkadaşlar burada on bin dolarlara düşecek diyenlere cevabımız bakın burada yazıyor. Bitcoin on bin dolara düşecek deyip insanların elinden ucuzdan toplamaya başlıyorlar. Asla satış yapmayın diye defaatle uyardım arkadaşlar. Detaylar akşam diye grafik analizlerde de belirttik. Her akşam ayı sezonu, boğa sezonu hiç fark etmez. Bitcoin düşsün kalksın her akşam burada video yapıyoruz. Telegram kanallarına ücretli üyelik oluşturmayın arkadaşlar. yüz dolar beş yüz dolar yıllık ücret alıyorlar. Hiçbir bilgi sağlanmadan paranız hiç olup gidiyor. Bu yüz doları beş yüz doları ilk yüzdeki kripto paraya yatırın. Daha iyi bir verim, daha iyi bir kazanç elde edeceğinize emin olabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalımız ücretsizdir. Telegram kanalımıza videonun açıklama bölümünde linke tıklayarak ücretsiz bilgilerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca analiz bölgemize geçelim. Bitcoin anlık olarak altmış bir bin beş yüz yetmiş bir dolarlarda pozitif yükselim bölgesine devam ediyor. Bitcoin yükselişe başlamadı. Bitcoin arkadaşlar yükselişe başlamadı derken Bitcoin buralardan nerelere gidebilir? All time high, yani tüm zamanların zaten en yüksek seviyesine çok az kaldı. yetmiş bin dolar, altmış dokuz bin dolar bizim all time high bölgemizdi. Bitcoin oralara ramak kala hala Bitcoin'in yükseldiği, yükselişin başlamadığını sizlere ifade etmek istiyorum. Konuşacağız. Hepsini tek tek net bir biçimde anlayacaksınız. Total kripto paralara yatırılan değer iki nokta üç trilyon dolarlara e, ulaştı arkadaşlar. Çok pozitif hareketler sergileniyor. Bunlara daha sonraki videolarda detaylı bir şekilde e, değineceğiz. Total kripto paralara ne dedik? iki nokta üç trilyon dolarlara vurdu. Bitcoin burada yüzde elli iki nokta yedilik pay alarak bir nokta iki trilyon dolarlık sadece kendine pay aldığını görüyoruz. Ethereum da burada yüzde on yedi sekizlik bir payla altcoin'lerin lideri olmasını sürdürüyor. Ethereum'a rakipmiş, Ethereum'u geçecekmiş. Bunların hepsi hikaye, her zaman söylüyorum. Ethereum'un rakibi sadece kendisi Ethereum'dur arkadaşlar. Bu konuları size teknik verilerden uzak daha sonra net bir biçimde konuşuyor ve anlatıyor olacağız. Coinbase'de arkadaşlar biliyorsunuz ki bir crash olayı yaşandı. Crash ne? Yoğunluk, kaza gibi, durgunluk gibi olaylara e, crash diyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de e, durgunluk, Coinbase borsasındaki müşterilerin parası sıfırlandı iddiaları. Böyle bir şey olmadı. Borsaya Bitcoin'in yükselmesiyle beraber yüklenme oldu. Yüklenme sonrasında ağlarda teknik arızalardan dolayı tüm müşterilerin parası sıfır gözüktü. Kısa bir süre içerisinde en iyi borsalardan biri olan Coinbase borsası kısa süre içerisinde sorunu çözdü. Açıklama olarak da Bitcoin'in yükselişiyle beraber insanların fazla yüklendiğini, talebin çok yoğun olduğunu belirterek de dev bir boğa sezonuna gittiğimizin sinyalini de burada görmüş olalım. Borsa demişken En az arka ben Binance kullanıyorum, M X C kullanıyorum, Paribu, B T C Türk, iCrypex, bunlar önemli değil arkadaşlar. En az üç tane borsa kullanacağız. Bu borsaların içerisinde mutlaka M X C Global olacak. Binance olur, M X, işte ben Binance'ı kullanıyorum, Paribu kullan, bunları da kullan. M X C Global mutlaka olması lazım. Videonun açıklama bölümünde ömür boyu indirim linkini koyuyorum. Al satlarda hiçbir şekilde ücret ödemeyeceksiniz arkadaşlar. Neden M X C Global olması lazım? Binance bu kripto aleminin borsa bölgesinde devidir arkadaşlar. Binance'da üç yüz elli tane coin varken M X C Global'de üç bin beş yüz tane coin var. Binance'a coinler geldiği zaman uçuyor. Yani oradan almanız çok mümkün olmayacak. M X C Global'den alıp Binance'da listelendiğinde çok iyi bir kar elde etme olasılığınız çok fazla. Ve M X C Global'de arkadaşlar işlem çiftleri olarak da en zengin borsa olduğunu söylemek istiyorum. Sağlamlık açısından yedi yüz sekiz yüz tane borsanın içerisinde ilk on beşe giriyor. Çok iyi bir borsa olduğunu altını çizmek istiyorum. Tekrar ediyorum. Açıklama bölümünde ömür boyu, e, link indiriminden yararlanabilirsiniz. Tıklayıp kısa yoldan üyelik oluşturup M X C Global'de spotta vadeli arkadaş. Spotta ömür boyu al satla ücret ödemiyorsunuz. Vadelilerde sıfır sıfır bir yani bin dolarda bir dolar gibi bir komisyon ödersiniz. En ucuz, en işlev, en derinsel, en hızlı borsalardan birisi M X C Global. Hızlandıralım arkadaşlar. Dünyanın en zenginlerin her zaman on listesinde bulunan Warren Buffett. Warren Buffett arkadaşlar bir yanıyla çok örnek alıyorum, bir yanıyla hiç alakamız yok, hiçbir şekilde örnek almıyorum. Örnek aldığım yolu çok muazzam bir tutucu, hodl bölgesinde en iyi, dünyanın en iyisi diyebiliriz arkadaşlar. Zenginlik listesinde altı, beş, üç sıralarıma sürekli değişiyor. İlk onda her zaman var. Warren Buffett bakmış olduğumuz süreç içerisinde yüz altı milyar dolar bir serveti var ve bu serveti yatırımla oluşturdu arkadaşlar. Dünyada en iyi yatırımcıların listesinde ilk başlarda gelebilir. Warren Buffett çok muazzam bir isim. Fakat bakın bu kadar donanımlı, yatırımla servet oluşturmuş, çocukluğundan beri hisse senedi alıp tutan ve muazzam şekilde bilgiye sahip olan bir isim doksan üç yaşındaki Warren Buffett'ın sözleri neydi? Tüm Bitcoin'lere yirmi beş dolar bile vermem dedi. Dünya bunu konuştu. Bunların arkadaşlar çok boş beleş bir açıklama olduğunun altını çizmek istiyorum. Dünyanın en iyi isminden, büyük bir varlık yaratmış isminden bahsediyoruz. İsim hiç önemli değil. Coinbase'in C T O'su, teknoloji geliştiricisi çıktı arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili Bitcoin bir milyon dolar olacak dedi. Hem de doksan gün içerisinde. Çıkıp ne dedim hemen size? Boş konuşuyor. Hiçbir şekilde bir milyon dolar Bitcoin doksan gün içerisinde olma şansı yok. Resmi verilerle sizlere açıkladım. Bunun olmama sebebi dünyadaki tüm nakdi parayı yatırsanız bile şu anda bu pozisyonda değiliz diye açıkladım. Nitekim de olmadı. Warren Buffett ne dedi? İşte Bitcoin'e, tüm Bitcoin'lere yirmi beş dolar vermem, bir Bitcoin bin dolar olma ihtimali hiç yok dedi. E, nitekim Warren Buffett da çok kalifiye bir isim.
Warren Buffett'ı da bakın Bitcoin'e pozitif yorumu da hiçbir şekilde kabul etmedik. Coinbase'in C T O'su Balaji Srinivasan bir milyon dolar olacak dedik. Yanlış konuşuyor dedik. Warren Buffett da bin dolar olmayacak dedi. Yanlış konuşuyor dedik. Şimdi burada analiz budur arkadaşlar. Doğruyu yanlışı ayırt etmek. İyi bir kalifiyeli bir isim olabilir. Yaptığı tahminleri eleştiri oklarından geçirip bir beyin süzgecinden geçirip beyin fırtınası yapması yapmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Warren Buffett dünyanın en zenginler listesinde diye Bitcoin'e kötü yorumu tutacak ya da Balaji Srinivasan çok iyi bir C T O diye işte Bitcoin yükselecek dediğinde yükselebilir anlamından kaçınmak lazım. Nitekim arkadaşlar Warren Buffett bugün yatırım şirketi bir trilyon dolarlara zor ulaştı. Bitcoin bir nokta iki trilyon dolar Warren Buffett'ın şirketinde geçmiş bulunduğunun altını çizmek isterim. Warren Buffett'ın parası değil, bir trilyon doları karıştırmayalım. Kendi öz sermayesi yüz altı milyar dolardır. Şirkete yatırılan para bir trilyon dolardır arkadaşlar. Bitcoin'e yatırılan para da bir nokta iki trilyon dolardır. Yani burada kalifiye isimlerden etkilenmiyoruz. Bitcoin arkadaşlar dünyada muazzam bir buluş. Satoshi Nakamoto tarafından vizyonu, matematiği ortaya koyuldu ve bu durmayacak bir sistemdir. iki bin sekiz yılına başladı, iki bin dokuz yılına start verildi ve Bitcoin arkadaşlar yıllardır devletler, hackerlar, gruplar tarafından saldırıya uğradı. Hiçbir şekilde durmadı. Evet, Bitcoin'in halving dönemlerine gelelim. Bitcoin arkadaşlar iki bin sekiz ilk halving iki bin on ikide oldu. dört yılda bir halving olur. iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin yirmide halving oldu. yüz kat, kırk beş kat, on yedi kat Bitcoin'in dip seviyelerinden all time high yaptıklarını görüyoruz. Bu all time high bölgeleri arkadaşlar tüm zamanların en yüksek seviyeleri genelde yarılanma dediğimiz halving olayından sonra tam bir yıl sonra geliyor. on iki iki bin on ikide oluyor. iki bin on üçte all time high geliyor. Yani en yüksek seviye. iki bin on altıda oluyor, iki bin on yedide all time high geliyor. iki bin yirmide oluyor, iki bin yirmide en son boğamızı yaşadık ve iki bin yirmi dört yılında yarılanma gelecek. iki bin yirmi beş yılında boğanın en tepesi görüleceği e, cycle'lar söylüyor. Bu cycle'ların ben dışına çıkarak boğa sezonu daha erken geleceğini söylüyorum. E, burada halving'den kısa bir süre içerisinde all time high seviyesini rahat bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Yeni all time'lar e, altmış dokuz bin yetmiş bin dolar bandını kırdıktan sonra Bitcoin'de çok iyi seviyelere yükseleceğiz. Peki ne kadar yükseleceğiz? Asıl sorunun cevabı burada arkadaşlar. Satış bölgesine çok uzağız. Ne zaman satalım diye şimdiden sormayalım. Altcoin'ler hareketine daha başlamadı. F E D gibi, yapay zeka, A G X gibi ürünlerin çok iyi şov yaptığını biliyorum. Çok yükseldi. Satalım mı sorunun cevabı ben arkadaşlar hiç satış yapmadım. Hala toplama bölgesinde olduğumun altını çizmek istiyorum.
Bu gördüğünüz arkadaşlar ise cycle'ları biraz örnek alalım. Cycle'ları biraz sizlere anlatayım hızlı bir şekilde. Boğa nedir, nasıl bir yükseliş oluyor, Bitcoin'e ben çok uzağım, anlayamıyorum diyenlere teknikten uzak, işte doğaçlamalı bir şekilde gündelik hayattan net bir biçimde anlatayım arkadaşlar. Bitcoin en son yükselim dönemlerinde iki bin on altı iki bin on yedide daha demin halving yaptık. iki bin on altı ve iki bin on sekiz döngüsünde Bitcoin'in dört yüz üç yüz kırk dört dolarlardan yirmi bin dolarlara, yani yüzde beş bin yedi yüz yükseldiğini, kat sayısı olarak da elli yedi kat yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. on bin T L'lik yatırımda Bitcoin'de beş bin yedi yüz, yüzde beş bin yedi yüz yükselmesiyle, yani on bin T L'nin beş yüz yetmiş milyara elli yedi kat olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ufak meblağlarda Bitcoin'e yatırım yapıldığında kripto paralarda en güvenli araç olmasıyla beraber en az kazancı da Bitcoin verir. Bunu altcoin'lere yaydığımızda on bin T L'lere milyon T L'ler olduğunu kaçınılmaz görüyoruz. Bitcoin üzerinden örnek gideceğiz. Bitcoin ne kadar veriyorsa altcoin'lerin arkadaşlar elli kat, yüz kat, yüz elli kat, bin kat gibi kazançlar düşünebilirsiniz. Kripto aleminde olmaz diye bir şey yok. Çok muazzam kazançlar veriyor. Nitekim biz olacakları konuşuyoruz. Muazzam bir yükseliş olacak. Olma, buradaki olmuş resmi, buradaki TradingView'un resmi verilerine göre de net bir biçimde yaşanmış hikayeyi konuşuyoruz. İşte burada ne dedik arkadaşlar? üç yüz kırk dört dolarlardan yirmi bin dolarlara giden yüzde beş bin yedi yüz yükselen Bitcoin elli yedi kat yaptığını görüyoruz. Sonrasındaki dip seviyelerden tekrarında dört bin dolar bölgesinden altmış dokuz yetmiş bin dolar bölgesine giderek de on yedi katlık yükselişte bin altı yüz bin yedi yüz yükselişi net bir biçimde on yedi katlık bir yükselişi tekrarında bizlere gösterdi arkadaşlar. Yani Bitcoin'in bu bölgelerden gideceği bölge nereler? Benim boğa sezonu beklentim arkadaşlar. Yani çok komiktir ki birçok uzmanı dinlerken çok kalifiyeli isimler, takdire şayan efendiliğiyle, bilgisiyle, fakat adam çıkıp diyor ki Bitcoin'de yüz bin dolar. Arkadaşlar bakın şu e, net bir veridir ki Bitcoin yüz bin doları çok rahat görecek ve geçecektir. Benim Bitcoin'e beklentim iki yüz elli bin dolar. Ben bunu ne zaman söyledim? Bitcoin on beş bin dolarlardan beri söylüyorum. Beklentim iki yüz elli bin dolar. Nitekim de cycle'lar net bir şekilde önümüzde. Bu kesin bir veri değildir. Cycle'ları yani döngüleri takip ederek arkadaşlar varmış olduğumuz verilerin sonucundaki rakamlar. Peki Bitcoin buralardan yedi yüz bin dolarlara gidebilir mi? Asıl soru bu. Buna bakalım. Daha demin ne dedik? Bitcoin yükselmiş çok yakın süreçlerde, öyle kalkıp yirmi yıl, on yıl, on beş yıl öncesini konuşmuyoruz bir ürün için. Bitcoin zaten on beş yıllık bir varlık arkadaşlar. Bitcoin'e bakmış olduğumuz süreç içerisinde konuştuğumuz iki bin on altı, iki bin on sekiz, daha da yakına gidelim iki bin yirmi, iki bin yirmi bir.
Bu bölgelerde Bitcoin arkadaşlar yükselişini sürdürdüğünde on yedi kat gitmiş. Bitcoin şu an nerelerde hemen bakalım. Benim iki yüz elli bin dolar beklentim çok mu abartılı? Asla değil arkadaşlar. Bitcoin anlık olarak altmış bir bin yedi yüz dolarlarda. Bitcoin bu bölgelerden yükselişini devam ettirse yüzde bin yükseliş yaptığı süreç içerisinde, e, nitekim de Bitcoin'de yaptığı hareketleri gördünüz. E, yüzde beş bin yedi yüz, yüzde bin yedi yüz yapmış en son verilere. Daha da indirgeyerek yapalım arkadaşlar. yüzde bin yükseldiğinde Bitcoin yedi yüz bin dolara çok rahat bir şekilde büyük boğada ulaşma, ulaşma ihtimali çok yüksek. Benim beklentim iki yüz elli bin dolar. Bitcoin'in bu rakamları gerçekten çok rahat bir şekilde geçeceğine inanıyorum. Bitcoin'de yedi yüz bin dolar çok abartı gelse de arkadaşlar cycle'lar bunun olabileceğini söylüyor. Nitekim benim Bitcoin'deki beklentim iki yüz elli bin dolar olduğunu tekrar etmek istiyorum. Bitcoin'in son grafik analizine bakalım. Düşerse Bitcoin nerelere düşer buna bakalım. Bitcoin bölü-, bulunduğu anlık bölgede altmış bir bin yedi yüz elli dolarlarda. Bitcoin'in ilk düşmesi anında arkadaşlar tutacağı bölge elli sekiz bin dokuz yüz bölgesinde sağlam bir desteği var. Onun altındaki destek elli beş bin dört yüz seksen dört dolarlarda. Onun altındaki destek elli üç bin dolarlarda. Bitcoin'de ani bir balinaların birleşmesi robotik hareketlerle beraber düşümü Bitcoin'i elli bin dolara yüzde yetmiş ihtimal yapamazlar bunu. yüzde otuz ihtimal yapabilirler. Yani çok az bir ihtimal Bitcoin'i elli bin dolarlarda görebiliriz. Büyük kanallar çıkıp Bitcoin'de hala yirmi bin dolarları konuşmaları çok saçma arkadaşlar. Bu gibi şeylere inanmanızı istemiyorum. Şurası çok önemli. Aa, Bitcoin çok yükselecekmiş. Bitcoin'de işte ev arabayı satalım basalım. Bu arkadaşlar hiçbir varlığa ailenizi ve sizi üzecek miktarlar basılmaz. Bundan emin olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar parça parça dolar cost average, dolar maliyet ortalamasını düşürerek yatırım yapmak çok önemlidir. Her fırsatta araştırarak bilginizin onayında kendiniz de yatırım yapabilirsiniz. Net bir biçimde ufak bir araştırma sonucunda doğruları bulmanız çok zor değil. Bitcoin'de en kötü ihtimal felaket senaryosu elli bin dolarları konuşuyor oluyoruz. Bitcoin'in elli bin dolarları gerileyeceğinin ihtimalini çok vermiyorum. Bitcoin yükselim trendini sürdürüyor. Yakın süreç içerisinde Bitcoin'de arkadaşlar all time high seviyesini göreceğiz. Ve yeni all time high seviyeleri Bitcoin'de dudak uçuklatacak rakamlara geleceğine net bir biçimde inanıyorum. Şöyle ekranımı kapatayım, yüz yüze devam edelim. Görmüş olduğumuz süreç içerisinde arkadaşlar gösterdiğim veriler, söylediğim sözlerin hepsini Resmi ve doğru makalelerden göstermeye çalışıyorum. Basite indirgeyerek anlatmaya çalışıyorum ki herkesin anlayacağı bir dilde, teknikten uzak, işte doğaçlamalı şekilde gündelik hayatlarda anlaşılabilir kelimeleri kullanarak sizlere aktarıyorum. Bitcoin arkadaşlar satım bölgesinden çok uzak, çok iyi bir döneme doğru gidiyoruz. Bitcoin'de işte yüz bin dolar gibi, seksen bin dolar gibi yükselimlerin çok basit rakamlar olduğuna inanıyorum. Lütfen arkadaşlar ailenizi ve sizi üzecek miktarları hiçbir yerlere yatırmayın. Kripto paralarda ufak miktarlarda büyük servetler kazanmanız çok olasılı durumlardır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.